Dünyanın en zenginleri. bir. Elon Musk. Servet: yaklaşık üç yüz altmış üç milyar dolar, üç yüz elli altı ila üç yüz kırk iki milyar dolar arasında. İşi: Tesla, elektrikli otomobil, SpaceX, uzay, X, sosyal medya, A I X ve diğer teknoloji şirketleri ve daha niceleri. Yaşadığı yer: A B D, Teksas ve Kaliforniya arasında, şirket merkezlerine yakın. iki. Jeff Bezos. Servet: iki yüz kırk ile iki yüz otuz üç milyar dolar. İşi: Amazon, e-ticaret ve A W S, Blue Origin. Yaşadığı yer: A B D, Florida, Miami. üç. Mark Zuckerberg. Servet: yaklaşık iki yüz on altı ila iki yüz kırk milyar dolar. İşi: Meta Platforms, Facebook, Instagram, WhatsApp, V R ve Metaverse. İkamet ettiği yer: A B D, Palo Alto, Kaliforniya.